Merhaba arkadaşlar. Bugün size mide anatomisinden bahsedeceğim. Midem, bir dakika. Mide intraperitoneal bir organdır. Üzerinde görüldüğü üzere. Ayrıca kapasitesi yetişkinlerde 1400-1500 milimken yeni doğanlarda 25-30 milimdir. Özofagusun başladığı, bittiği yerde ve ayrıca duodenumun başladığı yerde iki tane açıklığı bulunmaktadır. İki yüzü, iki kenarı ve iki açıklığı bulunmaktadır. Biri ostium cardium baş kısmı, ostium cardium, ostium pyloricum'dur. İki tane kenarın bulunmaktadır. Burada curvatura ventriculo minor, curvatura ventriculo major'dur. İki tane atar damar, ayrı ayrı iki tane atar damar geçmektedir buralardan. Minor kısmından gastrica dextra sinistra, majör kısmında ise gastromentalis dextra sinistra'dır. Şimdi yüzlerinde iki tane yüzü bulunur demiştim. İki tane anterior yani ön yüzünde karaciğerimle komşudur. Şöyle göstereyim. Karaciğerimle, karın ön duvarıyla, karaciğerle komşudur. Ayrıca diyafragma aracılığı ile kalbimle de komşudur. Kalbimle de komşulukları bulunmaktadır. Arka yüzünde ise sol böbreğimle, dalağımla, duodenumun dalakla, pankreasla, diyafragmayla da tekrardan.
Dalak, pankreas, Duodenum ve suprarenal bez. Suprarenal bez aşağıda. Evet.
Sonra midem üç kısma ayrılır. Baş kısmı pars cardia, orta kısmı corpus gastricum ve son kısmı pars pyloricum bulunmaktadır. Pars cardia torakal 11 seviyesinden başlar ve burada bir çentik bulunmaktadır. Incisura, şöyle göstereyim. Incisura cardiacum denen bir çentik vardı. Buradan horizon şeklinde bir çizgi çektiğimizde burada buranın hava dolu bir yapı var. Burada hava dolu bir yapı vardı. Buraya fundus gastricum denilmektedir. Ardından corpus gastricum dediğim bir yapı var demiştim tekrardan. Burada incisura cardia'dan başlayarak incisura angulus denilen şu orta bölmeye denilmektedir. Son olarak burada içindeki yapılardan bahsedeyim.
Plica gastrica.
Plica gastrica deniliyor. Son olarak pars cardiacum yani şu bölümde Pars pyloris, özür dilerim.
Pars pyloris.
Pars pyloris bulunmaktadır. Lumbal bir seviyesinde incisura angularis'ten geçen vertikal çizgi ile pilor şu kısım.
Evet.
Şöyle pilor arasında kalan kısma denilmektedir. Son olarak
İki kısmı vardır.
İki kısmı vardır. Birinci kısmı antrium, Antriopylorum, ikinci de canalis Pyloricus'tur.
Antrum pylorus. Pyloricus.
Ve son olarak bir tane sfinkter yapısı bulunmaktadır. Bu bir gerçek sfinkterdir. Musculus sphincter pyloricus'tur.
Pylori.
Bulunmaktadır. Bitti hocam.